Herkese selamlar. Türkiye'ye özel olarak bir Genshin Impact turnuvası düzenlenecek. Bu etkinliğimizden hem 106 bin liraya kadar bir ödül dağıtılacak toplamda ödül havuzundan. Hem de 26 bin primogem dağıtılacak. Hem de yapması o kadar da zor olmayacak. Herkes katılabilecek bu etkinliklere ve bol bol ödül kazanabileceksiniz. O zaman etkinliğe nasıl katılınır, nasıl kayıt olunur, bu etkinliğin olayı nedir? Bunlardan bahsedeyim. Hepinize iyi seyirler dilerim. Öncelikle size bir tane link bıraktım. Hem açıklamada hem de sabit yorumda bulunuyor. Bu linki tıkladıktan sonra karşınıza bu sayfa gelecek ve buradan kayıt oluşturabileceksiniz. Yarışma kaydına tıkladıktan sonra burada sizin kayıt olma süreciniz var. Hemen kayıt ola tıkladığınızda burada karşınıza bir form çıkacak. Etkinlik kurallarını tıkladıktan sonra ise burada karşınıza bir adet etkinlik boyunca nelere dikkat etmeniz gerekiyorsa onların yer aldığı bir yazı var burada da. Aynı zamanda hangi internet kafede etkinliklerin düzenleneceğini de buradan öğrenebilirsiniz. Kayıt dönemi 1 Aralık ile 8 Aralık arasında sürecek. Bu tarihler arasında kayıt olmanız gerekiyor. Bir kafeye maksimum 32 takım kabul edilecek. Yani buna göre bir kayıt sayısı oluşturuldu. Aklınızda bulunsun. Bu yüzden elinizi çabuk tutmanız önemli. Ön eleme dönemi ise 10 Aralık ile 11 Aralık'ta olacak. Yani 10 Aralık ile 11 Aralık'ta yarışmaya katılabileceksiniz. Özellikle İstanbul'da iki farklı günde de katılım sağlanabilecek. Bakın tarihleriyle beraber saat aralıkları internet kafesiyle beraber burada yazıyor. Bunlara tabloya dikkat ederek katılım sağlayın. İstanbul, İzmir ve Ankara'dan katılım sağlanacak sadece. 25'inde ise artık final canlı yayını gerçekleşecek. Oradan galip takımlar seçilecek. Şimdi buradaki şampiyon olanlara ne kadar ödül verilecek hemen size bunları göstereyim isterseniz. Ödüller ilgi çekici kısım oluyor. Birazdan da etkinlikte neler yapılacak onlardan bahsedeyim. Her bir takım iki kişilik gruplardan oluşacak. Yani birinci takım diyeceksek iki kişiden bahsediyor olacağız. Ve siz eğer birinci olursanız bu yarışmada kişi başı 5000 primogem ve 20.000 lira alacaksınız. Yani birinci takım toplamda 40.000 lira ile beraber 10.000 primogem alabilecek. Hani ödülleri gerçekten iyi ve ilk 6 takıma birden ödül verilecek. Yani toplam 12 kişi ödül kazanacak ve en düşük ödülünüz kişi başı 5000 lira olacak ki gayet güzel bence. Bunun dışında uymanız gereken kuralların hepsi burada zaten yazıyor. Ayrıca etkinliğimizin olayını söyleyeyim ben size. Başlangıç eleme etkinliği ise şu şekilde olacak. Belli bir noktadan hedeflenen noktaya ulaşmanız gerekiyor. Ne kadar kısa süre içerisinde ulaşıp fotoğraf çekerseniz yarışmada o kadar fazla puan kazanıyorsunuz. Bunun devamlarında ise etkinliğin işte eleme kısmı bittikten sonra asıl final kısmına geçtiğimizde ise bosslarla kapışma etkinliğiniz olabilir. Hani bosslara en kısa sürede kesen geçer gibi. Aklınızda bulunsun. Benim de sahip olduğum detaylar şimdilik bunlar. Ayrıca etkinliğe katılmak için 18 yaş veya üzerinde olmanız gerekiyor. Bir de Siz bu eleme etkinliğinde eğer ki gerçekten yüksek bir puan seçebilirseniz ve final takımına finale doğru yükselirseniz burada yüksek alandan az alana doğru sizin bir içerik üreticisi seçme hakkınız var. Buradaki tüm katılmış olan içerik üreticilerini görebiliyorsunuz ve siz o kişiyi takım lideri olarak seçebiliyorsunuz. Yani siz iki kişi karar verip buradaki içerik üreticilerinden birisini seçebilirsiniz. Jahrein host olacak, yayını kendisi paylaşacak, aynı zamanda sunucu olacak. Ben de buradaki takım liderlerinden birisi olacağım. Aslında ilk etkinlik olduğu için para ödülü ve kolaylığı güzel. Evet, burada benim yer alacağım asıl kısım vlog çekmek ve takımıma eşlik etmek olacağı için benden bu kadar. Daha fazla detay için yani şu anda herhangi bir şey yazmamışlar gördüğüm kadarıyla ama en kötü bana yazarsınız. Ben onlara ulaşıp sizin için bilgilendirme yapmaya çalışırım. Instagram üzerinden sık bir şekilde veya videonun altını sabitliyorum da eklemeler yaparım. Siz aklınızda bir şey takıldıkça bana sorabilirsiniz. Ben de aradaki iletişimi sağlarım. Benim üzüldüğüm bir nokta var ki maalesef bu etkinliğimiz hani katılımcı istemiyor. Yani başkaları bir bilet alarak bu etkinliğe katılım sağlayamayacak maalesef ki. Keşke öyle olsaydı da en azından böyle bu bahaneyle beraber hayran <laughs> buluşmasını da aradan çıkarmış olsaydık erkenden. O yüzden yüz yüze görüşmemiz sadece benim oradaki katılımcılarla olacak maalesef. Maalesef. En kötü belki de İstanbul'a hazır gelmişim şurada bir buluşalım şeklinde <laughs> diye bir şeyler yapabilirim ama duruma göre bakarız artık. Anlık konum falan atarım zaten. İstanbul'a bir gün öncesinden gidip büyük ihtimalle orada birazcık gezineceğim gibi gözüküyor. Etraf birazcık öğrenip keşfedebilmek için. Hepiniz de izlediğiniz için teşekkür ederim. Peki siz bu etkinlik hakkında ne düşünüyorsunuz? Başlangıç için iyi mi? Bu etkinlik sizce iyi olur mu? Bu şekilde düzenlenmesi. Yorumlarda da belirtirseniz sevinirim. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.